bir numaralı Alpıç, Alpıç, son dönem performansı ve elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Son altı yarışında bir noktalık ve beş noktalık elde ederek formunu kanıtladı. altı numaralı Rose of the City. Rose of the City, genç yaşına rağmen sonuçlarıyla umut veriyor. Son altı sonucunda iki ve birinci likle öne çıkıyor. Handikap değeriyle yarışa katılıyor. on numaralı Moolimer Perle, G B, Moolimer Perle, özellikle son yarışlarda elde ettiği birinci likle pisti sevdiğini gösterdi. Performansı arttıkça, bu yarışta da şanslı olabilir. dört numaralı Bakhisaray, Bakhisaray, istikrarlı bir performansa sahip. Son sonuçları orta düzeyde olsa da yarışın koşulları ona avantaj sağlayabilir. bir numaralı Lazulite, Lazulite, son altı koşusunun büyük çoğunluğunda iyi performans sergiledi ve özellikle son derece tutarlı bir yarış geçmişine sahip. Özellikle son altı derecesindeki iki ve birlik sıralamaları dikkat çekiyor. iki numaralı Passage Mesley, Passage Mesley, son zamanlarda gösterdiği form ile öne çıkıyor. Yüksek hızda koşabildiği ve iki bin dört yüz metredeki performansıyla dikkat çekiyor. üç numaralı Lady Turner, Lady Turner, son yarışlarındaki ikinci lig ile pek çok rakibinden sıyrılıyor. Kompetitif bir at olup, potansiyel olarak güzel bir gösteri sergileyebilir. altı numaralı Poppy Sun, Poppy Sun, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek önemli bir rakip haline geldi. Hızı ve durumu iyi olduğu için kazanma potansiyeli yüksek. beş numaralı Bon N Y V. Bon N Y V, nihayetinde biraz tutarsız olsa da, son sıralamaları ve geçmişteki başarıları onu potansiyel bir kazanıcı yapıyor. Özel bir koşulda iyi bir performansa imza atabilir. üç numaralı Reverso, İre, son altı koşusunda tutarlı sonuçlar almayı başardı. Özellikle son iki yarışında gösterdiği performans dikkat çekiyor. Bu yarışta öne çıkma potansiyeli yüksek. iki numaralı Lancelot Gold, daha genç ve güçlü bir at olarak, son yarış performansları ile sektörde dikkat çekiyor. Koşunun ortalarında iyi bir tempoya ulaşabilirse, podyumda yer alabilir. dört numaralı Rockboy, deneyimli bir at olan Rockboy, son yarışlarında istikrarlı bir görünüm sergiledi. Uzun mesafeyi iyi koşabileceği düşünülüyor. sekiz numaralı Scarfes, son koşusundaki performansı oldukça etkileyici. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, yarışın en ön gruplarında yer almayı başarabilir. altı numaralı Chiaro, genç yaşına rağmen, son altı yarışında oldukça iyi performanslar sergiledi. Koşuya iyi bir hazırlık ile katılması durumunda sürpriz yapabilir.
bir numaralı Zamnesia. Zamnesia, son dönemdeki performansıyla dikkat çekiyor. Son altı yarışında üç ila bir dereceleriyle formunu koruduğu görülüyor. Hızlı tempoya alışkın olan bu at, pisti de iyi tanıyor. iki numaralı Sancho. Sancho, tecrübeli bir yarışçı olarak son altı yarışında iki ila dört dereceleri ile öne çıkıyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesiyle yarışa tutunabileceğini düşünüyorum. dört numaralı Dream of Emerald. Dream of Emerald, son sonuçlarıyla birlikte potansiyel bir sürpriz yapabilir. Son dört yarışında etkileyici sonuçlar almış olması onu takip edilmesi gereken bir yarışçı yapıyor. beş numaralı Voila Porkoy. Voila Porkoy, son yarışlarında hızlı bir toparlanma gösterdi. Özellikle son altı yarışında tutarlı bir performans sergileyen bu at, iyi bir koşu çıkartabilir. dört numaralı L. Manhattan. L. Manhattan son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İstikrarlı koşuları sayesinde güncel form durumu oldukça iyi. Ayrıca başarılı jokeyi ile birlikte yarışta etkili olabileceğini düşünüyorum. beş numaralı L T Y C O O N. L T Y C O O N. Son koşularında elde ettiği derece ile potansiyelini ortaya koydu. Özellikle son altı yarışındaki performansı, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğine işaret ediyor. altı numaralı Pinya. Pinya, daha önceki koşularındaki tecrübeleri ile öne çıkıyor. Handikap değeri ve jokeyi ile birlikte yarışta şans bulabileceği bir profil çiziyor. yedi numaralı He Touched Me. He Touched Me'nin son yarışlardaki dereceleri, rakiplerine karşı güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. Handikap ile birlikte bu yarışta da söz sahibi olacaktır. bir numaralı Wind of Change. Wind of Change, son altı yarışında bir ila iki gibi dereceler elde ederek istikrarlı bir performans sergiledi. Cins ve yaş grubu itibarıyla tecrübeli bir at olması, bu yarışta şansını artırıyor. yedi numaralı Joyeux de Romay. Joyeux de Romay, son yarışlarında sürekli olarak ilk beşte yer aldı. Sürati ve dayanıklılığı sayesinde, bu yarışta da iyi bir sonuç alması bekleniyor. üç numaralı Dance Ahead. İre. Dance Ahead, yarış öncesi form durumu oldukça iyi. Son altı yarışındaki performansı, bu koşuda dikkat çekici bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. beş numaralı Noble Amber. Noble Amber, önceki yarışlarında farklı koşullarda mücadele etti ve güzel dereceler elde etti. Bu yarışta da iyi bir sonuç çıkarabileceğini düşünüyorum. altı numaralı Loki. Loki, son performansı itibarıyla kadroya dahil edilmesi gereken bir at. Çeşitli zorluklarla karşılaşmasına rağmen gösterdiği performans, bu yarışta da sürpriz yaratabileceğini gösteriyor.
bir numaralı Hasta La Vista. Hasta La Vista, son altı koşusundaki başarılı performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle son üç koşusunda sürekli ilk üçte yer aldı. Bu yarışta da iyi bir performans sergileme şansı yüksek. beş numaralı İl Kepo. İl Kepo, son yarışında iyi bir derece elde etti. Kilo ve handikap değerleri üstünlük sağlamak için elverişli. Bu yarışta da iddialı olabilir. iki numaralı Pink Perseverance. Pink Perseverance, son altı yarışında tutarlı bir performansa sahip. Özellikle kolay pist tecrübesi ile bu yarışı kazanma potansiyeli bulunuyor. üç numaralı Atrani. Atrani, daha önceki yarışlarındaki tecrübeleriyle rakiplerine karşı avantaj sağlayabilir. Ancak, son sonuçları göz önüne alındığında, dikkatli bir izleme gerektirebilir. dört numaralı Luna Rock. Luna Rock, son yarışlarda gösterdiği formu ile sürpriz yapabilir. Neme bağlı olarak, pistin durumu avantajına hizmet edebilir. beş numaralı Felipo. İre. Felipo, son yarışlarında gösterdiği performansla öne çıkıyor. Önceki koşularında sık sık iyi dereceler elde etti ve bu da onun formunun yüksek olduğunu gösteriyor. bir numaralı Speechman, U S A, Speechman, bu koşuda en yüksek handikapa sahip atlardan biri. Geçmişteki iki yarışında ikinci olarak iyi bir sıralama elde etti. Tecrübeli jokey ile birlikte avantajlı bir konumda. üç numaralı Vazirpur, G B, Vazirpur, son altı yarışındaki derecelerine bakıldığında stabil bir performans sergiliyor. Yüksek handikap puanı ile iyi bir sonuç alabilir. İstikrarlı bir yarış beklentisi var. altı numaralı Aspen, Aspen, hemen hemen her yarışında iyi bir sıralama elde etti. Son koşusunda üst sıralarda yer aldı ve form durumu umut verici. Uzun mesafelerdeki tecrübesi onu avantajlı kılıyor. iki numaralı Vükhan, Vükhan, geçmişte bazı sakatlıklar geçirmiş olsa da mevcut durumu göz önüne alındığında umut verici bir performans sergileyebilir. Eğer iyi bir başlangıç yapabilirse, sürpriz yapma potansiyeline sahip. beş numaralı Siotola, İre. Siotola son yarışlarında sürekli yükseliş gösterdi. İyi bir formda ve jokeyi ile uyumu dikkat çekiyor. Mesafe konusunda deneyimi de var. dört numaralı Benade, İre. Benade'nin son altı derecesi oldukça tatmin edici. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, öne geçerek yarışı kazanma şansı yüksek. bir numaralı S I Transforme, S I Transforme, daha önceden elde ettiği derecelerle dikkate değer bir performansa sahip. Sağlam bir pastırlık gösterirse, kazanma ihtimali bulunuyor. üç numaralı True Value, True Value, form grafiği henüz istikrarlı değil. Ancak potansiyeli yüksek ve bu yarışta sürpriz yapma ihtimali var. Kayıtları dikkatle izlenmeli. iki numaralı Keledbok, İre. Keledbok bu yarışta dikkat çekici bir at olabilir. Son zamanlarda daha iyi sonuçlar elde etmeye başladı ve bu pistteki koşullara uygun.